Cumhurbaşkanı da yapıyor. Yani bu çok olumsuz algılandı Türkiye'de. İsrail vatandaşları akın akın Türkiye'den gidiyorlar. Yani Musevi hemen hemen Türkiye'de hiç kalmıyor neredeyse.
Evet.
Hep İspanya'ya gidiyor, oraya buraya falan gidiyorlar. Yani müthiş bir Musevi karşıtlığı var şu an Türkiye'de. Çok acayip yükseldi. %80 falan oranında.
Evet.
Bunun düşürülmesi lazım. Bunun düzeltilmesi lazım. Yani masum İsrail halkının sevgiyle, muhabbetle kucaklanması gerekiyor.
İnşallah. Evet.
Zalimlere tavır almak lazım. Dolayısıyla bu politikada bir bozukluk var. Bu devam da eder bu şekilde karşılıklı. Biz aranın düzeltilmesi için o zaman çok emek vermiştik. Ben buraya gelen hahamlara, baş hahama, Sanhedrin Mahkemesi Başkanı'na falan söylemiştim. Yani özürde bir şey yok, özür dilesin dedim başbakan.
Evet.
Çünkü Tevrat'ta bu bir hüküm olarak belirtiliyor dedim.
Evet.
Ve bir de ödeme yapın dedim. Yani bu da Tevrat'ın bir hükmüdür dedim.
Evet.
Hatta miktarını da söyledim.
Evet. Söylediniz. Evet.
Sizin yanınızda söyledim miktarını.
Evet. Evet.
Gittikten sonra 2 gün sonra İsrail hükümeti açıklama yaptı.
Evet.
İşte özür dilediler ve parayı da ödeyeceğiz dediler ama tam benim dediğim miktarı söylediler. Bu kadar da ödeyelim dediler.
Evet.
Onu büyük bir başarı olarak adlandırdılar ama İsrail'in hiç niyeti yoktu biz konuşmasak.
Evet. Yok.
Hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Abi bu sefer İsrail'i mahcup etmeye yönelik bir propagandaya çevirdiler bunu.
Evet. Evet.
Halbuki yani o tevazu göstertecek bir tavır. Yani böyle bir durum.
Evet.
Burada Türkiye tevazu göstermek yakışırdı. Olmadı yani. Orada gereksiz bir büyüklenme, sanki işte biz adam böyle yaparız, böyle dümdüz yaparız, işte o oldu falan gibi bir üslup oldu.
Evet.
Evet, yine bir film izleyelim, devam edeceğiz.
Evet, yayınımıza videolarla devam ediyoruz.